Fenerbahçe Galatasaray derbisinde Kazımcan Karataş'a çakmak fırlatan kişi hakkında gözaltı talimatı verildi, ayrıca bir yıl boyunca spor müsabakalarından men tedbiri uygulandı. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı, Fenerbahçe Galatasaray derbisinde meydana gelen olayla ilgili açıklama yaptı. Başsavcılık, Galatasaraylı futbolcu Kazımcan Karataş'ın yüzüne çakmak atılmasıyla ilgili, 6222 sayılı sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanun uyarınca soruşturma başlattı. Kamera kayıtları incelendi ve eylemi gerçekleştiren şüpheli hakkında gözaltı talimatı verildi. Ayrıca şüphelinin bir yıl boyunca spor müsabakalarından men edildiği belirtildi. Başsavcılık, soruşturmanın titizlikle sürdürüldüğünü aktardı.